Ee, merhaba. Bugün size tanıtmak istediğim bir artı bir residence e, daire Ramada Otel'de. E, girişi şu şekilde. E, e, dairemiz e, Ramada Suites and Hotels'in e, dördüncü katında. Asansörle hemen şu biraz önce gösterdiğim e, asansörün oraya çıkıyoruz. E, girişimiz şu şekilde. Hemen sağ tarafta bir tane mutfağımız var. Mutfağımızda büyük boy, boy e, iyi marka bir e, buzdolabı. Yine aynı markanın kullanıldığı bir çamaşır, e, bulaşık makinesi, e, mikrodalga, e, bütün kahve makineleri, filtre kahve, espresso makineleri e, ve şu, yine e, büyük boy bir fırın mikrodalganın haricinde ve her türlü e, bir ailenin ihtiyaç duyabileceği, dört kişilik bir ailenin ihtiyaç duyabileceği e, tabaklar, bardaklar, tencereler, teflon tavalar e, bu mutfakta mevcut. Narenciye sıkacağı, e, ekmek kızartma makinesi. Onun dışında e, şu bölümde e, yine aynı marka çamaşır makinesi, e, çatal bıçaklar burada. Bu kısımda e, neyse şimdi açmayayım, şey var, e, şofben var, elektrikli şofben. Burada bir ada var. E, burayı e, yemek e, için kullanabilirsiniz. Onun dışında yine dört kişilik bir masa, e, üç kişilik bir e, koltuk ve iki tek koltuk. Bu üç kişilik koltuk e, öne doğru açılarak e, çok rahat bir e, iki kişilik yatak haline dönüşmekte. Oldukça büyük denebilecek bir e, televizyon, e, I P T V altyapısı, e, büyük boy, e, sanıyorum on sekizlik, on sekiz binlik olabilir bir e, Toshiba klima. E, bir daha göstereyim. Burası salonumuz ve mutfağımız. Girişte hemen sol tarafta bu şekilde bir banyo var. E, duşakabini, e, havlu takımları, her türlü ihtiyaç duyulabilecek e, diğer tüketim e, malzemeleri var. Burası yatak odamız. Oldukça geniş olduğunu söyleyebilirim. E, sanıyorum queen size bir yatak, e, büyük boy bir yatak. E, burada bir e, gömme dolabımız var. Gömme dolabımızın içinde E, kasamız var. Kasa dışında e, yine ihtiyaç duyulabilecek battaniyeler, e, yedek e, kış için kullanabilecek yorganlar, e, yedek yastıklar, ütü, e, elektrik süpürgesi, telefonumuz var. Direkt e, resepsiyona bağlanabiliyoruz. Yatak odasında bir televizyonumuz var yine. Ve son olarak da hem salondan hem de yatak odasından e, geçebileceğimiz yaklaşık e, altı metrekare büyüklüğünde e, bir, şu da diğer salondan geçiş, bir balkonumuz var. E, dediğim gibi dördüncü kattayız. E, şu anda e, Mayıs'ın ortalarındayız. E, tesis açık durumda. Burada e, boydan boya devam eden bir e, şey var. E, açık havuz. Onun dışında ön tarafta bir havuzumuz daha mevcut. E, arka tarafta aqua e, kaydırakların falan olduğu bir aqua park benzeri bir yerimiz var. E, çok az miktarda denizi görüyoruz burada. E, bu evi e, satın aldığınızda veya kiraladığınızda e, otelin imkanlarından faydalanabiliyorsunuz tamamından. Sadece yiyecek ve içecek şey e, dahil değil bu şeye, e, duruma. E, yiyecek içecek e, tüketiminizi burada mutfakta hazırlayarak yapabileceğiniz gibi e, ikinci bir alternatif e, otelin restoranlarında e, indirimli olarak yemek yiyip ödeyebiliyorsunuz. E, bir restorana gitmiş gibi veya belli bir süre için üç gün, beş gün, bir hafta istediğiniz bir süre için e, yine kişi başı günlük bir fark ödeyerek her şey dahil sisteme de geçebiliyorsunuz. E, sadece yiyecek içeceklerin farkını ödeyerek. E, bu portföyle ilgili daha fazla bilgi almak isterseniz beni sıfır beş otuz üç üç yüz kırk sekiz altmış yirmi sekiz numaralı telefonla arayabilirsiniz. E, Kuşadası e, Hotel and Suites, e, Türkmen Mahallesi, Marina Bölgesi, Kuşadası'ndan sevgiler ve saygılar gönderiyorum. Görüşmek üzere.